Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Güneşin Kızları'ndaki Selin'in makyajını yaptım. Bu 10. bölümdeki arkadaşların doğum gününe gidiyordu, doğum günü partisine. Orada böyle bir makyaj yapılmıştı. Kendime uyarlamaya çalıştım. Umarım keyifli izlersiniz. İlk olarak göz kapağıma bir baz uygulayacağım. Bunun için de Benefit'in Stay Don't Stray isimli bu bazını uyguluyorum. Göz kapağıma bir far uyguluyorum. Daha böyle pembe alt tonlu bir far ve mat.
Daha sonra kahve tonlarında bir far alıp crease bölgeme uyguluyorum.
Birazcık daha belirginleştirmek istiyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Şimdi göz pınarıma bir daha ilk uyguladığım o açık rengi uygulayacağım. Ve birazcık da kaşımın altını aydınlatacağım. Şimdi bir eyeliner çekeceğim. Ben Benefit'in jel eyelinerını kullanacağım şu an. Çünkü öbür jel eyelinerım kurumuş ve birazcık zorluk çektim çekerken. Kirpiklerimi kıvırıyorum. Göz kalemiyle gözümün üst iç kısmını uygulayacağım. Bence Selin'in kirpikleri çok uzun ve gür bir kirpikleri var. Ben de They Are Real maskarayı uygulayacağım bu yüzden. Ve birazcık da göz pınarlarımı aydınlatacağım. Ve şimdi kaşlarımı dolduracağım. Selin'in kaşları bayağı dolu dolu ve düz şeklinde. Ten makyajına geçiyoruz. Ten makyajında ilk olarak bir baz uygulayacağım. Bunun için de Benefit'in That Gal bazını uygulayacağım. Bu cilde birazcık daha böyle ışıltı, canlılık veren bir baz.
Selin'in teni bayağı benim tenime göre koyu. O yüzden birazcık daha koyu bir fondöten kullanacağım. Bunun için Laura Mercier'in bu fondötenini kullanacağım. Benim rengim Honey. Nars'ın transparan pudrasını uyguluyorum. Benefit'in Girl Miss Pearl isimli bu aydınlatıcısını elmacık kemiklerime uygulayacağım. Allık olarak da Benefit'in bu allığını uygulayacağım. Rockateur sanırım. Yaz dizilerinde ben öyle çok, özellikle yaşı genç olanlarda çok kontür göremedim. O yüzden allık uygulayacağım. Ruj olarak da pembe mat tonlarında bir ruj kullanılmış. O yüzden ilk olarak Avon'un bu dudak kalemiyle dudağımı çerçeveleyeceğim. Flormar'ın DC36 numaralı Natural Rosewood isimli bu rujunu uygulayacağım. Aynı Selin'in üst dudakları da bu şekilde çok çökük duruyor. O yüzden birazcık da dışarıdan doldurdum. Videom bu şekildeydi. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Selin'in makyajı oldukça aslında diğer bölümlerde çok doğal bir makyaj yapılıyor. Çünkü hem yaşından dolayı hem de yaz olduğu için, yaz dizisi olduğu için çok ince, çok az makyajlar kullanılıyor. Ama bu makyajında hem kıyafetinden dolayı aynı bu tonlarda bir elbise giymişti. Ve saçını şu şekilde örmüştü. Tabii benim saçım hem kıvırcık olduğu için biraz örmede çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü alışık değilim örmeye. Pembe tonlarında bir makyaj yapılmıştı.
Ben de o fotoğrafa bakarak kendimi uyarlamaya çalıştım. Hem yaptığım makyajlar aslında böyle daha çok son bölümlerdeki makyajları yapmaya daha çok çalışıyorum. Çünkü daha böyle güncel oluyor. O yüzden bu makyajı tercih ettim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.